Arkadaşlar herkese günaydın. Şimdi çok hızlı bir şekilde kahvaltıya geçiyoruz ve sonrasında da okula geçeceğiz. Şu an otobüse geç kalıyorum. Sanırım devamsızlıktan sınıfta kalacağım. Arkadaşlar videonun son kısmından geliyorum. Yaklaşık 500 abone gibi bir hedefimiz var. O yüzden aşağıdan videoyu beğenip kanala abone olursanız beni gerçekten çok mutlu edersiniz ve çok büyük destek olmuş olursunuz. O yüzden abone olup videoyu beğenmeyi kesinlikle unutmayın. Diyeceklerim bu kadardı. Herkese iyi seyirler.
Arkadaşlar, herkese videonun sonundan merhabalar. Öncelikle hemen supplementimizi, vitaminlerimizi alarak videoya devam edelim. Evet, supplementimizi de aldığımıza göre videoyu yavaştan bir hemen konuşmalarımızı yapıp sonlandırabiliriz. Bu arada bugün yediğim yemeği koymayı unuttum. Akşam yemek yiyemedim. Şöyle yaptım yemek kısmını, zaten yemek kısmını da bir daha kısaca özetleyeceğim fakat şimdilik bir öylesine söyleyeyim. Sabah zaten normal kahvaltımı yaptım. Omletimi yedim. 4-5 yumurta omlet yedim. Ondan sonra da okulda öğle arası işte gittim. Yemek falan filan yedik arkadaşlarla vesaire. Onu çekmeyi unuttum sadece. Ondan sonra da akşam yemek yemedim. Zaten hem spordan önce yediğim için sporumu yaptım. Küçük bir bisküvi yedim. Biraz zaten protein tozu vesaire aldım. Yediğim yemek de bu arada beşamel soslu tavuk falandı. İşte yanında salata vardı, pilav vardı. Bir de çorba vesaire içtim. Neyse, zaten dediğim gibi bu yemek kısmını ek olarak ayrı bir şekilde anlatacağım. Fakat hani eksik gözüken kısım olduğu için sadece söylemek istedim. O zaman lafı çok uzatmadan, videolar da bayağı uzamaya başladı. 20 dakikaları geçmeye başladı son videolar. Lafı çok uzatmadan o yüzden hemen isterseniz antrenmanı özetleyeyim. Hani buraya kadar da antrenman nasıl, nedir, ne yaptı diye izleyenler olmuştur. Onu merak ediyordur. Neyi kaç set yaptığımızı, nasıl yaptığımızı hemen kısaca özetleyeyim. İlk olarak bugün pull day günüydü. Yani güzel bir çekiş günüydü. Çekişte ilk kas grubumuz sırt, ikinci kas grubumuz da biceps. Biz tabii ki de sırtla başlıyoruz. Lat pull down'u zaten her antrenman lat pull down olur büyük ihtimal sırt hareketinde. Hani sırt çalışıp lat pull down yapmayan sayısı bayağı azdır diye düşünüyorum. Ya da barfix falan yapan olur, alternatif bir hareket olduğu için.
Neyse, lat pull down yapıyoruz. Bir set ısınma artı 2 set yüksek ağırlık olarak yapıyoruz. İlk seti zaten videoya koymuşumdur. Esnete esnete, keyfini çıkarta çıkarta, tekrar sayısını arttırarak her yönden iyice sırtımıza hafif bir pump yakalatacak şekilde yapıyoruz. Sonra zaten ikinci ve üçüncü seti de bayağı yüksek ağırlık giriyoruz. Ve büyük ihtimal lat pull down ağırlığımı gene yükselteceğim yakın bir zamanda. Çünkü dediğim gibi buradaki makaralar vesaire hareketler daha rahat. Hani önceki salonda yaptığım çok daha ağır geliyordu fakat şu an daha hafif geliyor. Hani o yüzden belki gene bir ağırlıklarımı arttırabilirim ya da önümüzdeki hafta, ondan sonraki haftada olabilir. Zaten bu hafta da üst üste 4 gün antrenmana gideceğim için vücudum yorgun olacak. Yani önümüzdeki push pull'da yani yorgun bir vücudum olacak. O yüzden şimdilik ağırlıkları arttırmak belki doğru olmaz. Kısacası sırt için ilk hareketimiz lat pull down. Bir set ısınma artı 2 set olarak yapıyoruz. İlk set zaten tekrar sayıları dediğim gibi esneterek yavaş yavaş tekrar sayısını yüksek tutarak yapıyoruz. İkinci ve üçüncü setin tekrar sayısı ise 8. Hani 8'in altına inmemeye çalışın. Çok aşırı yüksek ağırlık giriyorsanız 6'ya kadar inebilirsiniz. Fakat sakın 6'nın altına düşmeyin. 8 tekrar oldukça iyi olur. Hani düzgün bir ağırlık seçin. 8 tekrar atabileceğiniz bir ağırlıkta 8 tekrarı yapıştırın. İkinci hareketimiz ise cable row. Cable row'da sadece tek yaptığım şey barfix'in demirini alıp onunla yapıyorum. Burada barfix'in demirini almadım fakat ona benzer bir alet kullandım gene. Çünkü barfix doluydu. O yüzden ben de en hızlı şekilde antrenmana devam etmek için böyle bir yöntem kullandım. Kötü de olmadı. Pump'ı vesaire de yakaladım. Bunda da ilk seti hani esneterek, uzun tekrarlarla, kası güzelce yorarak, hafif bir pump yakalayarak yapıyoruz. İkinci ve üçüncü seti ise ya Allah diye giriyoruz ve yüksek ağırlık yapıyoruz. Hani parçalayacak şekilde yapıyorsunuz. Gerçekten hissederek yapın. Hani kapasitenizi bir tık zorlamaya çalışın. Yani maksimum ağırlık gerçekten maksimum olsun. Fakat tabii seti de hani formu çok bozarak ya da seti çıkartamayacak şekilde bir ağırlıkta seçmeyin tabii ki. Bu harekette zaten bir set ısınma artı iki set olarak yapıyoruz. Dediğim gibi tekrar sayılarına gelirsek de ilk setin tekrarları zaten kafamıza göre. İkinci ve üçüncü setin tekrarları ise de zaten onu da dediğim gibi 8 tekrar olarak yapıyoruz. Geriye son bir tane sırt egzersizimiz kaldı. O da zaten hiç cable'lı kısımdan kalkmıyoruz ve orada face pull yapıyoruz. Face pull'un da ilk seti gene düşük ağırlık ve ikinci, üçüncü seti ise yüksek ağırlık olarak yapıyoruz. İlk seti tabii gene aynı şekilde ısınarak, esneterek yapıp ikinci ve üçüncü seti gene maksimum ağırlıkta yapmaya çalışıyoruz. Tekrar sayılarına gelirsek de ilk seti kafanıza göre yapabilirsiniz. İyice esnetin kendinizi. İkinci ve üçüncü sette yüksek ağırlık yapıp 8-10 tekrar ya da 8-12 tekrar olarak yapabilirsiniz. Oldukça güzel olacaktır. Bu üç hareket daha çok orta sırta odaklı hareketler ve arka omuza odaklı hareketler. Ben bilerekten bu hareketleri seçtim. İsteyen sırt antrenmanlarına birazcık daha geniş hareketler katabilir. Hani daha çok kası etkileyen. Ben birazcık daha Spesifik şeyler seçtim diyebilirim. Evet, pull gününün ilk kas grubu bitti. Sıra geldi ikinci kas grubuna. İkinci kas grubumuz biceps. Biceps'in normalde ilk hareketini incline biceps curl yapıyordum. Yani normalde bir sehpada incline, yani eğimli bir şekilde otururken o şekilde, yani o şekilde curl atıyorduk. Önceki videolarda var. Hani bundan iki önceki videoda vesaire var. İsterseniz oradan bakabilirsiniz, göz atabilirsiniz. Nasıl yaptığımı vesaire. Incline bir sehpa bulamadığım için o yüzden ben ayakta yaptım. Yani gene çok kötü olmuyor tabii fakat yatarak yapınca daha güzel bir şekilde kolunuzu ve kasınızı daha iyi bir şekilde açarak, hissederek yaparsınız. Benim önerim kesinlikle sehpada yapmanız fakat yer yoksa ayakta da yapabilirsiniz. Bunu direkt iki set olarak yapıyoruz. Hiç ısınmadan giriyorum ben. Tekrar sayısıysa da 8-10 tekrar gayet yeterli olacaktır. İkinci biceps hareketimiz ise hammer curl. Hammer curl'ü zaten ayakta yapıyoruz. İsterseniz bir burayı bir burayı yapın ya da ikisini aynı anda yapın ki tek tek yapmanız bu arada daha yorucu ve daha verimli olacaktır büyük ihtimal. Hani hem daha çok zorlanacaksınızdır ve büyük ihtimal daha çok bir pump etkisi yaratır. İsterseniz 2-2 yapın ya da tek tek yapın, tamamen size kalmış. Hammer curl'ü de bu arada 2 set olarak yapıyoruz. Tekrar sayısını da 8-10 tekrar bandında yapıp pull gününü bitiriyoruz. Burada hani daha çok çekiş kasları bitmiş oluyor. Ben antrenmanın sonunda 1-2 set barfix attım 8 tekrardan. Ondan sonra da zaten bir kardiyo yaptım. Kardiyoyu da zaten görmüşsünüzdür. Bir 10 dakika falan yürüdüm. 10 dakika yürüdükten sonra ise da karın çalıştım. 2 hareket karın yaptım. Bu yaptığım hareketler tamamen hani kafama göre yaptığım hareketler. Zaten siz de görebilirsiniz. Hani abi ben de şimdi diyen olabilir belki, bende bu hareket yok falan, ben ne yapacağım? Çok da önemli değil. Herkes istediği hareketi yapabilir. Karının zaten çıkmasının en büyük etkeni doğru beslenmek. O yüzden hani karın için ne yapayım, şunu mu yapayım, bunu mu yapayım düşünmeye gerek yok. Fakat yine de parçalı bir karın istiyorsanız haftada 2 gün çalışmanız yeterli olacaktır. Antrenman hakkında diyeceklerim bu kadar da. Çok güzel bir şekilde bence açıklayıp özetledik. Sıra geldi bugün yediklerimden bahsetmek. Zaten daha demin kayıda girdiğimde söylediğim gibi öğlen yediğim yemeği gösteremedim. Fakat sabah 4-5 yumurta yemiştim. Öğlen olduğunda da zaten öğle teneffüsünde arkadaşlarla çıkıp işte esnaf lokantası vari bir yerde yedik diyebilirim. Beşamel soslu tavuk yedim. Yanında işte pilav vardı ve salata vardı. Bir de bir kase çorba vardı. Onları yedim. Bence hani öğle yemeği için bayağı iyi bir yemek. Bu yüzden akşam yemek yemeye ihtiyaç duymadım. Bir tane bisküvi yedim ek olarak. Hani o da çok önemli değil. Ekstra mühim bir şey değil. Benim de cuma günü sınavım var. Ona falan çalışacağım. İşte aşağı inip belki bir kahve falan alırım. Videoyu sonlandırdıktan sonra ders falan çalışırım.
Bu arada bundan iki önceki videoya çok büyük ilgi gelmiş. İlk kez bir videomuz hani 1001 falan izlendi. 1001 izlenme benim için çok yüksek. Bu demek oluyor ki güzel bir kitle yakalamışız ve ya da keşfette bile güzel bir algoritmaya düşüyoruz. Zaten düzenli olarak video atıyorum. Hem gelişimimi sergiliyorum hem de hani canı sıkılan biri YouTube açtığında benim videomu açıp izleyebilir. Çok da sıkıcı olduğunu düşünmüyorum. Tabii evet, birazcık monotonluk vari durumlar oluyor. Mesela şu an videoyu burada sonlandırmam gibi. Fakat ileride bunların hepsine çözüm bulacağım. Bana sadece tek gereken şey zaman, zaman ve zaman. Ama emin olun ileride yani çok daha iyi olacak. Hem konseptler olsun, hem videolar olsun, hem yaşantı olsun. Her türlü yönden çok daha iyi durumlara geleceğiz. İnşallah diyerekten. O zaman arkadaşlar isterseniz videomuzun konseptine uygun, bir aylık serimize uygun yüz hareketlerimizi yapıp videoyu yavaştan sonlandıralım. Arkadaşlar o zaman her şeyimizi de hallettiğimize göre bu videodan bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.